Şampiyon, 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 şampiyon. Ben koyu bir Galatasaray taraftarıyım. Galatasaray simgesi olan e, aslanı besliyorum. Aslanlar e, şampiyonlar. Benim e, en büyük hayalim Galatasaray stadında Sanma. yani Fatih Terim'le birlikte maç izlemektir. Fatih Terim dediğimde yanlış anlaşılmasın. Fatih Terim budur. Eee Hopanburuk'ta eee şu an daha yavru o da büyüyecek. Mosime Eee Barış Alper. Eee Yunus Aygın. Eee aynı zamanda Abdülkerim de eee ismi yaşatacağım bunlarla. Eee Muser evde şurada o da daha ufak onları size göstermeyeceğiz çünkü daha gözlerini açmamışlar. Bugün doğum yarları. Bütün galata şey bütün aslanların erkek olanların tamamı da futbolcuların isiminde ulaşıyor.